Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün 10 Ağustos tarihinde dünyanın farklı bölgelerinde gerçekleşen önemli olayları sizlerle paylaşacağım. Haydi, tarihsel bir yolculuğa çıkalım ve 10 Ağustos'ta meydana gelen olaylara göz atalım. Rusya'da uzay keşifleri ve uydu fırlatmaları. 10 Ağustos tarihinde Rusya'da uzay keşifleri ve uydu fırlatmaları önemli bir konu oldu. Uzay araştırmalarındaki gelişmeler ve uydu teknolojisi güncellemeleri hakkında bilgiler paylaşıldı. Türkiye'de kültürel etkinlikler ve sanat sergileri. 10 Ağustos tarihinde Türkiye'de çeşitli kültürel etkinlikler ve sanat sergileri düzenlendi. Sanatsal eserlerin sergilenmesi ve kültürel etkinliklerin desteklenmesi önem taşıdı. Almanya'da ekonomi ve iş ilanları. 10 Ağustos tarihinde Almanya'daki ekonomik gelişmeler ve iş ilanları durumu ele alındı. Ülkenin ekonomik durumu ve istihdam olanakları yakından incelendi. Hindistan'da eğitim politikaları ve öğrenci ihtiyaçları. 10 Ağustos tarihinde Hindistan'da eğitim politikaları ve öğrenci ihtiyaçları tartışıldı. Eğitim sistemine yapılan değişiklikler ve öğrencilere yönelik destekler değerlendirildi. İngiltere'de sağlık hizmetleri ve pandemi yönetimi. 10 Ağustos tarihinde İngiltere'de sağlık hizmetleri ve pandemi yönetimi üzerine güncel bilgiler sunuldu. Sağlık politikaları ve pandemiye karşı alınan önlemler ele alındı. 10 Ağustos tarihinde gerçekleşen bazı önemli olayların bir özeti. Tarih, sürekli olarak şekillenen ve değişen bir olgudur ve dünya çapında her gün önemli gelişmeler yaşanmaktadır. Bu nedenle tarihsel olaylar hakkında takipte kalmak önemlidir. Umarım bu video sizin için bilgilendirici olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.